Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Amazon'da satış yapmak için şirket kurmanız gerekli mi, gerekli değil mi, zorunlu mu, zorunlu değil mi onu anlatacağım. Hemen başlayalım. Evet, Amazon'da satış yapmaya karar verdiniz ama bu konuyla alakalı şüpheleriniz var. Şirket gerekli olacak mı? Nerede gerekli olacak? Şirket kurmam zorunlu mu? Bu konuyla alakalı çok fazla soru karşınıza çıkıyor zaten. Burada e, aslında sizin hangi modelle satış yapacağınızda bazı bağlantılar var. Yani private label iş modeliyle satış yapıyor olabilirsiniz veya marka ürünleri alıp satıyor olabilirsiniz. Yani arbitraj yapmak istiyor olabilirsiniz. Bu iki modelde de farklı farklı durumlar karşınıza gelebilir. Zaten benim tavsiye ettiğim iki tane iş modeli. Private label iş modeli, yani kendi markanızı yaratmak ya da işte var olan, halihazırda satışta olan markaların ürünlerini satmak, yani arbitraj modeli. Diğer modeller hakkında çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Yani Amazon'da satış yapmak için bu modelleri yaparken şirket gerekli oluyor mu? Öncelikle şunu belirtmekte fayda var ki Amazon'da satış yapmak için, özellikle hesap açmak için şirket aslında gerekli olmaya son zamanlarda başladı. Öncesinde yani bir iki yıla kadar, hatta normalde bir iki aya kadar şirket olmadan da kolaylıkla Amazon'da hesap açabiliyordunuz. Ama son zamanlarda artık Amazon bu şirket gereksinimini bayağı zorunlu hale getirmeye başladı ve vergi numarası, vergi dairesi, hatta ticaret odası kaydı, ticaret odası numarasını direkt sormaya başladı. Ve bu bilgileri girmeden de diğer aşamaya geçemiyorsunuz. Yani şu an Amazon nokta com'da, şu an Amazon Amerika'da hesap açmaya çalıştığınız zaman özellikle sizden şirket bilgilerinizi, vergi numaranızı, vergi dairenizi ve ticaret oda numaranızı özellikle soruyor ve bu bilgileri girmeden de geçmenize izin vermiyor. Tabii başka yöntemlerle yine bireysel kişi olarak açılış yapılabiliyor ama Amazon bunu çok kısa sürede bence kapatacak ve sadece şirketlerin Amazon'da satış yapmasına izin verecek gibi görünüyor. Zaten Türkiye'de de N on birde GittiGidiyor'da, Trendyol'da satış yapmak istediğinizde zaten sizden bir şirket olmanızı istiyor. Dolayısıyla Amazon da bunu isteyecekti ve yavaş yavaş arayüzünü, hesap açma arayüzünü değiştiriyor ve sürekli bu değişmeler oldukça da biz bunun şirkete doğru ilerlediğini görebiliyoruz. Çünkü sürekli hesap açtığımız için Amazon sürekli burada güncellemeler yapıyor. Şu an net olarak ticaret odası numarası, vergi numarası ve vergi dairesini size soruyor. Yani hesap açmak istiyorsanız Amazon nokta com'da, yani Amazon Amerika'da genel itibariyle şirket bilgilerini soruyor. Amazon Avrupa'da hesap açacaksınız, Amazon Avrupa'da satış yapacaksınız. Zaten şirket olmadan hiçbir açılış yöntemi yok. Zaten Amazon'da en büyük pazar yeri işte Amerika ve Avrupa. Bu iki tarafta da satış yapmak istiyorsanız artık şirket gerekli olmaya başladı. Bir diğer durum da aslında sizin toptancılarla irtibatınız. Arbitraj ve wholesale iş modelini yapacaksınız. Retail arbitraj yapacaksınız. Yani marka ürünleri alıp satmak istiyorsunuz. Toptancılarla anlaşma yapmanız lazım. Toptancılardan mal alacağınız zaman bu toptancılar sizden şirket bilgilerinizi isteyeceklerdir. Şirket olmanızı çoğunlukla isteyeceklerdir.
Özellikle Amerika'daki toptancılardan mal almak ve işte oradaki markaları Amerika'dan direkt satmak istiyorsanız kesinlikle artık şirket bilgilerinizi soruyorlar. Çünkü Amerika'daki toptancılar çoğunlukla şirket olmayanlara mal satmak istemiyorlar. Hatta hesap bile açamıyorsunuz. Yani işte wholesale account açacaksınız, toptancı hesabı açacaksınız, toptan marka ürünleri alıp satmak istiyorsunuz. Hesap açmanız için sizden zaten şirket bilgilerinizi direkt istiyor. Şirket bilgilerinizi verdikten sonra size hesap açıyorlar. O sayede ürünleri siparişe verebiliyorsunuz. yüzde doksan doksan beşi bu şekilde. Yani Amerika'dan toptancı bulacağınız zaman aslında toptancılar sizden şirket bilgilerinizi, E I N numaranızı, yani şirket vergi numaranızı kesinlikle isteyeceklerdir. Bunlar olmadan size hesap açmazlar. Yani Türkiye'deki şirketinizle de Amerika'da bu işleri yapabilirsiniz. Türkiye'de de işler aynı aslında. Türkiye'de de toptancılara gittiğiniz zaman şirket misiniz değil misiniz diye soruyorlar. Zaten ortalama toptancılar ve üst seviye büyük toptancılar sizden kesinlikle şirket olmanızı isteyecektir. Ama biraz daha küçük ölçekli toptancılardan şirket olmadan da ürünler alabiliyorsunuz. Yani aslında burada sizin yapacağınız iş modeline göre şirket olup olmama durumunuz biraz değişiklik gösterebilir. Mesela online arbitraj yapacaksınız, işte kupon sitelerinden ürün alıp satacaksınız veya işte Target'tan, Walmart'tan ürün alıp satacaksınız. Veya Türkiye'de Ikea'dan, işte Türkiye'deki platformlardan, pazar yerlerinden ürün alıp Amazon'da satacaksınız. Burada işte birer, ikişer, üçer, beşer ürün almanızda çok bir sakınca yok. Yani şirket olmanıza gerek kalmadan ürün alabilirsiniz. Çünkü direkt satıcıdan alıyorsunuz. Yani perakende mağazadan alıyorsunuz. Online arbitraj yapacaksınız. Ama siz bu ürünleri toptancıdan alacaksanız, yani retail arbitraj, wholesale iş modelini yapacaksanız burada toptancıdan ürün alırken özellikle toptancılar, yine büyük ölçekli toptancılar ve orta ölçekli toptancılar sizden kesinlikle şirket olmanızı isteyecek ve fatura kesmek isteyeceklerdir. Dolayısıyla yani aslında yapacağınız iş modeline göre bu iş değişiklik gösterir. Online arbitraj şeklinde, yani internetten üç beş ürün alıp Amazon'a gönderip satmak istiyorsanız şirket sormayabilir kimse. Ama işte Türkiye'de bilinen adıyla retail arbitraj ama gerçek ismiyle wholesale iş modeli yapacak ve toptancılardan marka ürünleri alıp Amazon'da satacaksanız burada toptancılar Türkiye'de de Amerika'da da şirket olmanızı büyük ölçüde isteyeceklerdir. Tabii aynı zamanda işte Amerika'da satış yapacaksınız. İşte orada toptancılarla görüşeceksiniz. Seller Permit ve Resale Certificate var. Bunlarla alakalı zaten yazı paylaştım. Hani bu belgeler nelerdir, nasıl alınır diye. İşte mesela Seller Permit şu demek. Ürünleri satabilmek için Amerikan devletinden alıyorsunuz. Resale Certificate da ürünleri almak için. Yani bu yazıyı okursanız zaten anlamış olursunuz. Ürünleri alırken Resale Certificate alıyorsunuz. Bu sayede mesela toptancılardan oradaki işte sale tax'i, yani satış vergisini ödemeden ürün alabiliyorsunuz. Resale Certificate buna yarıyor. Seller Permit de Amerika'da ürün satmanıza işe yarıyor. Bunları almanız için yine şirket bilgileriniz gerekli oluyor. Hatta zaten hani Amerika'da şirket olmanız da Faydalı oluyor bu konularla alakalı. Ayrıca bir diğer konu da Türkiye'den tedarik ettiniz diyelim. Türkiye'den Amerika'ya veya Avrupa'ya ürün göndermek istiyorsunuz. Şimdi e, ürünleri üç şekilde gönderebiliyorsunuz biliyorsunuz. Hani numune olarak gönderebilirsiniz. Yani sample veya mikro ihracatla gönderebilirsiniz. Biliyorsunuz işte on beş bin dolara kadar, işte üç yüz kiloya kadar bir limit var. Bu gönderilerinizi mikro ihracat kapsamında gönderebiliyorsunuz. Ya da bunun üzerindeki gönderilerinizde on beş bin doların üzerindeki gönderilerinizde normal ihracat yaparak göndermeniz lazım. Eğer mikro ihracat veya ihracat yapacaksanız ürünlerinizle alakalı burada kesinlikle şirket olmalısınız. Normal mikro ihracat yapacaksanız E T G B hazırlıyor, yani aradaki kargo şirketleri gümrük işini de hallediyor. Ama ihracat yapacaksanız, mikro ihracatın daha üstünde bir çalışma yapacaksanız burada da bir gümrükçüyle çalışmanız lazım. Yani ihracat yapacağınız zaman şirket olmadan bunu yapamazsınız. Ama Türkiye'den birçok kişi e, ürünleri numune olarak gönderiyor. Amerika'da biliyorsunuz gümrük limiti sekiz yüz dolar. Yani sekiz yüz dolara kadar Amerika'da ürünlerinizi gümrüksüz gönderebiliyorsunuz. O yüzden Türkiye'de numune olarak gönderim yaptığınızda bu şekilde şirket olmadan da yapabiliyorsunuz. Yani bu şekilde de yapabilirsiniz, diğer şekilde de yapabilirsiniz. Numune olarak, numune olarak gönderim yaptığınızda şirket olup olmamanıza çok fazla bakmazlar. Şirket olmadan da işte bu aracı kargo şirketleri var. Kargomix, Kargopass gibi. Onlar sizin adınıza gönderileri yapıyorlar numune olarak. Bu sayede çok fazla bir problemle karşılaşmazsınız. Yani şirket olmadan da Türkiye'den işte beş on ürün alıp on beş yirmi ürün alıp gönderim yapabilirsiniz. Ama işler büyüdüğü zaman kesinlikle şirket gerekiyor. E, peki bu konuda benim tavsiyem nedir? Bence kesinlikle bu işi şirket olarak başlamanız daha mantıklı, daha faydalı. Çünkü hem Amazon hem de tedarikçileriniz size daha fazla güvenecektir. Şirket gerçekten bence gerekli bir şey. Amazon'da satış yapmak istiyorsanız veya e-ticaret yapmak istiyorsanız bence bu işe şirket olarak başlamanız daha mantıklı. Şirket olarak düzgünce hesabınızı açmak, işte toptancılarla, tedarikçilerle şirket olarak irtibat kurmak daha mantıklı, daha çok elinizi güçlendirecek bir şey. Aynı zamanda Amazon'da bir şirkete tavrı ile şirket olmayan bir satıcıya tavrı aynı olmuyor biliyorsunuz. Ve birçok konuda öncelik sahibi olabiliyorsunuz. Amazon'da şirket olanlara daha güvenli olarak bakıyor. O yüzden bence şirket olarak ilerlemeniz daha mantıklı. Peki işte yani Türkiye'de mi şirket kurmalıyız yoksa Amerika'da mı şirket kurmalısınız? İkisinin de yine olumlu olumsuz yanları var. Bence bu konuyla alakalı vergi konusunu gözden kaçırmayın. Vergi konusunda hangisi, hangi ülke iyiyse o konuda ilerleyebilirsiniz. Hepsinin ayrı ayrı vergileri var. Yani Türkiye'deki şirketlerin de Amerika'daki şirketlerin de ayrı ayrı vergi dilimleri bulunmakta. Bence bu konuyla alakalı bir muhasebeciyle görüşmeniz mantıklı olacaktır. Bazen Türkiye'de işte girişimci destekleri bulunmakta. Bu konulardan dolayı bence Türkiye'de kurmanız mantıklı. Mesela işte Türkiye'de yirmi dokuz yaş altı girişimci desteği var. Bu konuyla alakalı bir videom var zaten. Şahıs şirketi açmakla alakalı. Şahıs şirketi açtığınızda yirmi dokuz yaş altıysanız üç yıl vergiden muaf oluyorsunuz yetmiş beş milyara kadar ve bir yılda Bağkur'unuz yani S G K'nızı devlet ödüyor. Bu şekilde birçok Girişimcilere destek sağlıyorlar. İhracat girişimleri var, ihracat destekleri var. Bunlardan faydalanmak için Türkiye'de şirket kurabilirsiniz. Ama Amerika'da şirket kurmanın da birçok avantajı var. Mesela Amerika'daki toptancılarla irtibat kurup Amerika'daki toptancılardan marka ürünler alıp Amazon'da satmayı planlıyorsanız bu da çok güzel bir iş modelidir. Bunun için Amerika'da şirket açmanız daha mantıklı. Amerika'daki toptancılara Türk şirketinizle ürün almak biraz zor olacaktır. O yüzden Amerika'da şirket açmanızın da bu şekilde faydaları var. Özellikle Amerika'daki şirketin de yine Amazon hesabı açma konusunda bayağı faydası oluyor. Bu konularla alakalı bence muhasebecilerle görüşmek faydalı. Amerika'da şirket açmak için hani online olarak bu işleri yapabilirsiniz. Maliyetlere kısaca bakabiliriz. Mesela Incfile var, işte Delaware Incorporated var. Yani bu gibi şirketlerden Amerika'da şirketinizi kolay açabilirsiniz. İşte yüz yetmiş dokuz dolara Amerika'da şirketinizi açabiliyorsunuz. İşte E I N numaranızı da almanız lazım. Tabii işte iki yüz elli üç yüz dolara kadar çıkacaktır. Aracılar kullanabilirsiniz. Aracılar kullandığınızda işte bu işleri sizin adınıza başka birileri yaptığında bu rakamlar bin dolar, bin beş yüz dolara kadar çıkmakta. Yani Amerika'da şirket kurmanın maliyeti normalde işte bu Delaware Incorporated gibi şirket aracılardan yaparsanız üç yüz dolar ama işte başka daha başka aracıları kullanırsanız fiyatlar bin dolar, bin beş yüz dolar, iki bin dolara kadar çıkabilmekte. Aslında genel itibariyle işte Amazon'da satış yapmak için şirket gerekli mi değil mi? İşte nerelerde şirket gerekli oluyor? Bunlar zaten anlatmış olduk. Şöyle de bir şey var zaten. Hani, e, Amerika'da satış yapacaksınız veya Avrupa'da satış yapacaksınız veya Türkiye'de yapacaksınız. Her ülkenin belirli limitleri var arkadaşlar. Zaten burada bu limitlere takıldığınızda devletler size soracaktır. İşte Türkiye'de yaklaşık otuz otuz beş bin T L'lik bir limit. İşte Amerika'da otuz bin dolarlık bir limit var. Bu limitlere takıldığınız zaman, bu limitleri aştığınız zaman zaten o devletin işte maliyesi sizinle irtibata geçecek ve nerede vergi verdiğinizi soracaktır. O yüzden kesinlikle baştan bu işleri düşünerek ilerlemeniz mantıklı ve bu şekilde başlangıcı iyi yaparsanız ileride yaşanabilecek problemleri de aşmış olursunuz. Çünkü bu şekilde çok problem yaşayan arkadaşlar oldu. İşte mesela Ekşi Sözlüğe yazın, işte gitti gidiyor da satış yapıp işte üç dört yıl satış yapıp sonrasında Türk devletinin belki işte on binlerce, yüz binlerce T L ceza kestiği insanları görmüşsünüzdür. Oradan okuyabilirsiniz zaten. Dünyada da bu şekilde oluyor gerçekten. Birçok satış yapabilirsiniz ama bu işler sonradan ortaya çıkar ve o zaman işte verginizi sorduğu zaman devlet anlaşabilmeniz lazım ve düzgünce vergilerinizi beyan edebiliyor olmanız lazım. Bunları yapmazsanız işte satış yapıyorum derken, kar ediyorum derken aslında kar etmemiş, hatta zarar içerisinde bulunabilirsiniz. Burada işte devlete vereceğiniz vergileri de hesaplamanız gerekmekte. Amazon'da satış yapmak için şirket gerekli mi? Aslında yüzde doksan beş gerekli. Ama yüzde beş olarak da işte ülkelerin limitlerine göre şirketsiz de belli ölçüde ilerleyebiliyorsunuz. Ama pek de tavsiye etmiyoruz. Şirket olarak ilerlemeniz hem sizin hem de gelecek satışlarınız açısından çok daha faydalı olacaktır.
Amazon hesabı açtınız diyelim. Öncesinde bir Amazon hesabınız var. Bu da önemli bir konu. Kişisel olarak açtınız ve satış yaptınız. Şirket kurduğunuzda onu hemen şirket adına çevirebiliyorsunuz. Çok problem olmuyor. Sadece vergi bilgilerinizi ve işte isminizi, banka hesabı bilgilerinizi değiştirdiğiniz zaman şirket hesabına dönmüş oluyor. Çok problem yaşamazsınız. Toptancılarla irtibat kurarken de şirketinizin bir internet sitesi ve kurumsal bir mail adresiyle iletişim kurmanız çok faydalı olacaktır. O yüzden şirket hesabı olmanız, şirket sahibi olmanız ve işte bir internet sitesine sahip olmanız, internet sitesinden kurumsal bir mail adresiyle toptancılarla irtibat kurmanız çok daha faydalı olacak ve güven sağlamış olacaksınız. Genel itibariyle şirket konusunu konuşmuş olduk. Sonraki bölümde görüşmek üzere.